Mati, şimdi Tohum'da. Bugün, 1 Ocak 2026'da bu kelimeleri tıpkı bir tohum eken biri gibi yazıyorum. Bir şey başlar, bir şey filizlenir ve bir şey gerçekten başladığında bilinçli bir şekilde ekilmelidir. Tohum doğru toprağa, doğru zamanda, doğru niyetle ekilmelidir. Bu yıl benim için içsel olanı dışsal olana dönüştürme yılı. Hafıza olarak edindiğim şeyleri ekilebilecek, paylaşılabilecek, çoğaltılabilecek bir şeye dönüştürme yılı. Bu yüzden haritanın tamamını henüz filizlenmeye başlayan bir ağacın tohumu olarak gösterme niyetini koydum. Yarın rüzgar beni alıp götürse bile, hayat bu dokudaki yerimin zaten tamamlandığına karar verse bile bu harita burada olacak. Herkes nereye gideceğini bilecek, herkes kendi adımlarını bulacak. Bunu hep birlikte yapıyoruz. Her zaman böyle olmuştur, her zaman da böyle olacaktır. Ağda bunun bir parçası olabileceklerini bilen birçok kişi var. Bazıları bunun daha büyük bir yapının parçası olduğunu bilmeden zaten yapıyor. Diğerleri ise bu çağrıyı hissediyor ve işlevlerinin ne olduğunu keşfediyorlar. Ağaç yavaş yavaş, dal dal, yaprak yaprak büyüyor. İşte bu yüzden vakıflar ve şirketler kuruyoruz. Projeye sahip çıkmak için, onu herkese ait kılmak için. Böylece bu proje Mati'nin ötesinde, herhangi bir kişinin ötesinde, herhangi bir egonun ötesinde varlığını sürdürsün. Bu bir bilinç projesidir ve bilinç onu taşıyan insanları aşar. Tohum olarak felsefe. Bütün bunların özünde felsefe yatıyor. Felsefe iki kadim kökenden gelir. Filo yani sevgi ve Sofia yani bilgelik. Sevgi ve bilgelik, kozmik ağacın tohumunun iki kotiledon yaprağı. Aşk ritimdir, kalptir. Atan, döngüleri belirleyen, var olan her şeyin nabzını tutan zamandır. Zamanın onarıma, dengeye, uyuma ihtiyacı vardır. Tıpkı bir düzensiz kalbin doğa ritmine dönmesi ve tüm vücudun yeniden işlev görebilmesi gibi. Bilgi zihindir, uzaydır, gezinilmesi gereken labirent, kalibre edilmesi gereken ağ, bilinçle yeniden inşa edilmesi gereken yapıdır. İkisi arasında aşk ve bilgelik, zaman ve mekan, ritim ve biçim, tohumu ilahi unsurlarla, yani kimyasal unsurlarla besleriz. En büyük yıldızdan en küçük hücreye kadar tüm madde aynı yapı başlarından oluşur. 92 element. Evrenin yazıldığı alfabenin harfleri. Yeni bir döngü başlıyor. Bugün bir döngü başlar. İnsan takvimi bu noktayı bir başlangıç olarak işaretler ve takvim zihnin zamanı düzenleme girişimidir. Yeni bir zamanın ekilmesi gerektiği için bir döngü başlar. Yeni bir tohum ekmek, mısır, buğday veya topraktan yetişen herhangi bir bitkiyi ekmekle tamamen aynı şekilde işler. Belirli döngüler vardır. Toprağın hazır olduğu anlar, ayın doğru ritmi belirlediği anlar, güneşin tohumun çimlenmesi için tam olarak doğru konumda olduğu anlar.
Antik tarım bunu biliyordu. Dünyanın dört bir yanındaki yerli halklar bunu biliyordu. Mısırlılar, Mayalar, İnkalar, Nil halkları hepsi zamanın bir kalbi, bir ritmi, bir temposu olduğunu anlamışlar. Bu tempoya saygı duyduğunuzda her şey büyür. Onu görmezden geldiğinizde ise her şey solar. Bunu unuttuk. Bilincin de ekin ekme döngüleri olduğunu unuttuk. Gerçeklik dalgalardan doğar. Madde var olmadan önce titreşim vardır. Biçimden önce sıklık vardır. Bir şey katı, doyun, elle tutulur hale gelmeden önce öncelikle bir dalgadır. Titreşen, salınan, desenler oluşturan bir dalga. Bu titreşim desenlerine zaman diyoruz. Zaman ritimdir, frekanstır, evrenin kalp atışıdır. Bu dalgalar istikrar kazandığında, tutarlı bir biçim bulduğunda uzay ortaya çıkar. Biçim, geometri, yapı. Her şey önce dalgadan doğar. Eski çağlarda kadim sesten bahsedilirdi. Om, kelime, logos, dünyaları yaratan kelime. Ses titreşimdir, titreşim zamandır ve zaman gerçekliğin özüdür. Sonsuz ritimlerle atan büyük bir bilinç okyanusunda yaşıyoruz. Galaktik ritimler, gezegen ritimleri, ay ritimleri, güneş ritimleri, hücre ritimleri, atomik ritimler. Her şey titreşiyor, her şey atıyor, her şeyin kendi frekansı var. Zamanın kalbinin onarılması gerekiyor. Zamanın ritmi bozulmuş durumda. Kozmik zaman kusursuz akışına devam ediyor. Yıldızlar dönmeye, gezegenler yörüngelerinde dönmeye, ay evrelerini belirlemeye devam ediyor. Tamir edilmesi gereken şey bu ritimle olan bağlantımızdır. Ritmi kaybettik, döngüleri unuttuk. Zamanın dijital saniyelerle, bildirimlerle, son teslim tarihleriyle, verimlilikle ölçüldüğü bir dünyada yaşıyoruz. Zamanı doğrusal, hızlandırılmış, parçalanmış bir şeye dönüştürdük. Ritmi kaybettiğinizde kalp de uyumsuz hale gelir. Aritmiya, taşikardi, kaygı, stres. Bunların hepsi kalbin evrenin doğal ritmiyle senkronize olmamasının belirtileridir. Zamanın özünün onarıma ihtiyacı var. Bunu düzeltmenin tek yolu döngülere geri dönmektir. Kalbi yeniden hatırlamak. Sık sık kullandığımız bir kelime var, remember. Remember kelimesi remember kelimesinden gelir. Kalbi geri koymak, ayrılanı yeniden birleştirmek, kalbin attığı merkeze geri dönmek. Bir şeyi unuttuğunuzda, hafızanızı kaybettiğinizde aslında kaybettiğiniz şey kalbinizle olan bağlantınızdır. Özünüzle olan bağlantınızdır. İçsel ritminizle olan bağlantınızdır. Kelimenin derin anlamıyla hatırlamak, asli ritimle yeniden bağlantı kurmaktır. Kökenin ritmiyle, her şeyin kaynaklandığı ilkel frekansla. Bu yanın mesevi bu, hatırlamak, zamanın özüne dönmek. Evrensel zihnin oyunu.
Bütün bunlar bir oyun. Evrensel zihnin oyunu, bilincin kendini sonsuz formlar, sonsuz tecrübeler, sonsuz bakış açılarıyla tanıdığı oyun. Bu oyunda sürekli olarak bir arada var olan iki dünya var. İç dünya, algınız, ritminiz, kalbiniz. Zamanı hissetme şekliniz, tecrübeleri işleme şekliniz, emosyonlarınızı ve düşüncelerinizi yönlendirme şekliniz. Dış dünya, ağ, biçim, gezindiğiniz labirent, fiziksel alan, ilişkiler, yapılar, size dışta gibi görünen her şey. İki dünya da birbirinin aynasıdır. İçeride olanlar dışarıya yansır, dışarıda olanlar içeride yankı bulur. Ve bilincin görevi o oyunda kaybolmadan yol almaktır. Oyuncu, tahta ve bahis konusu olduğunuzu hatırlamaktır. Hepsi birden. Üçleme: zihin, duygu, eylem. Bilincin bu oyunu tutarlı bir şekilde oynayabilmesi için üç şeyin uyumlu çalışması gerekir. Zihin yani görme yeteneği, düşünen, hayal eden, haritalar oluşturan, kalıpları anlayan şey. Zihin yolu gören özdür. Duygu yani ritim, hisseden, atan, kalple bağlantı kuran şey. Duygu sizi harekete geçiren motor, sizi canlandıran frekans, sizi yönlendiren içsel ateş. Eylem tezahürdür. Yapan, bina eden, somutlaştıran şey. Eylem zihnin gördüğü ve kalbin hissettiği yolda yürüyen bedendir. Aklınız olmadan körü körüne hareket edersiniz. Duygunuz olmadan hayatsızca hareket edersiniz. Eylem olmadan asla gerçekleşmeyecek fikirlerin tuzağında tutulursunuz. Bu üçü birlikte bilinç üçlüsünü oluşturur ve bu üçlü varoluşunuzun her anında canlıdır. Yeni tohumun ekilmesi. İşte bu yüzden bugün bu döngünün birinci gününde yeni bir zamanın tohumlarını ekme niyetini koydum. Ritme geri dönme zamanı, kalbi yeniden hatırlama zamanı, içsel frekansımızı evrenin frekansıyla senkronize etme zamanı. Önümüzdeki günlerde bu ekim işleminin nasıl yapıldığını adım adım açıklayacağım. Okumayı unuttuğumuz kozmik saatin nasıl çalıştığını, doğal döngülerin bilincin ritmini nasıl belirlediğini ve her birimizin bu orijinal ritimle nasıl yeniden bağlantı kurabileceğini anlatacağım. Ama bugün sadece tohumu ekiyoruz. Niyetin tohumu, anının tohumu, uyum içinde atan zamanın tohumu. Yola hoş geldiniz. Bu yol zaman alır. Tohum hazır olduğunda filizlenir. Kök önce aşağıya, karanlıkta, kimsenin görmediği yerde büyür. Toprağın derinliğinde sağlam bir şekilde tutunduğunda filiz ışığa doğru çıkar. Bu süreç böyle işler. Yeni dönemi sabırla ekeceğiz, döngülere saygı duyarak, her adımın kendi anı, ritmi ve frekansı olduğunun bilinciyle. Bugün anlaşılmaz gözüken şey yarın anlam kazanacak. Tohum dönüşeceği ağacı anlamaz. Sadece filizlenir, sadece büyür, sadece sürece tutunur. Döngünün mutlu bir başlangıcı olsun. Yeni zamanın tohumlarını ekmek hayırlı olsun. Zamanın kalbi, evrenin kalbiyle yeniden senkronize bir şekilde atsın. Zamanın sinyasına hoş geldiniz.